Bundan tam değil mi? Yaklaşık 24 saat önce şöyle bir şey oldu. İlk maçımızı kaybettik böyle. 1-1 olduk. Bir galibiyet, bir mağlubiyet olduk. İlk söylediğim şey, abi kadro değişmeyecek. Biz bir iki hafta böyle idare edeceğiz. Canımız yanacak dedim. Ama ondan sonra şöyle bir değişikliğe gittim. Sol tarafı De Jong, Dembele, Renan Lodi yaptım. Renan Lodi kesinlikle Alexandro'dan iyi. Bunu söylüyorum bak. Renan Lodi kesinlikle Alexandro'dan iyi. Hazard kullanmıştık zaten. İyi bir karttı. Mahrez'e geçtim. Yani kanatta kullandım. Bugün Kaan'a karşı oynarken, Rivals oynarken de işte denedim bayağı. Avcı bastım. Kanattan topu ileri taşısın. Skill move'lar da ekstra. Solak olması da güzel. Tek sıkıntı 4-4-2'de 4-4-2'de Osman Dembele çift forvet oynayacak. Ama bitiriciliği birazcık sıkıntı geldi bana. Onu daha çok pozisyon yaratmak hani belki dengeler. Hani skill move'larla daha çok pozisyon yarattığım için daha fazla şut çekme pozisyonu bulacağız belki. Dengeleyecek. 4 skill Mertens'le oynamak yerine. Böyle bir tercih yapmak istedim. Agüero'yu da bırakamıyoruz. Yapıştı bize. Kalede de Oblak var. Oblak çok iyi. Renan Lodi de çok iyi bu arada. Kesinlikle Alexandro'dan daha iyi. Mertens'in iyi peki Dembele. Değildir ama işte 5-5 olması bazı konularda iyi yapıyor. Bazı konularda kötü yapıyor. MB02. Varan'dan nefret ediyorum. Herkesten nefret ediyorum. Rashford, Aubameyang, Adamatörle oynayan farklı bir seviye zaten. Oynayamam. Ya korktuğum başıma geldi ya. Korktuğum başıma kırmızı kart verirsen ölürüz biz. <gasps> Tamam, sıkıntı yok. Bol roll'da geçmeye çalıştım. Ortaya vuracak ya. Ortaya vurdu, ortaya. Okudum bence. <laughs> Köşeye vurmadı bence. Ortaya vurdu. Yani. Güzel. Şuna orta saha niye yok bizim? Beyler. Bu mu? FIFA bu mu yani? FIFA bu mu abi ya? Vallahi. Herif adamı kendisi kaleye kadar geldi. Kendisi kaleye kadar çıktı. Şut güzeldi ama ona bir şey diyemem. Güzel. Hazard. Hadi. Mi. Bu sefer vuracağım terse. Dembele. Hadi. Hadi. Sana güvenmemiz gerekiyor çocuk adam. Sana güvenmemiz gerekiyor. Ama işte atması gerekeni atamıyor. Atamaması gerekeni atınca planlarda bir zor şey oluyor, anladın mı? Yani plan bu değil. Plan bu gol değil abi. Plan ne biliyor musun?
Dembele'ye pas attım bir pozisyonda. Yakın plase vurdum. Mesela onu gol atması gerekiyor. Bu yalan abi. Bu her zaman işe yaramayacak. Onu demek istiyorum. Çaldık. Çaldık. Bu maçı çaldık. Mbappe sen de gel. Cantona sen de. Mbappe'yi alalım. Cantona da bir sonraki draftta falan. Cantona sonra. Cantona sonra. Şimdi KDB CDM ya. Cantona'yı pozisyon değiştirmem lazım falan filan, uğraşmayalım. Baksana abi ya. Yani bir şey demeyeceğim ya. Birazcık gamer kokuları var ama. Hayır. Helal olsun.
Gol del equipo visitante.
Ben bu kareyi bitiren görmedim. Sola çekeceğimi zannetti. Sağa devam ettim. Çünkü sol daha barizdi orada. Bir anda onu düşündüm. Baksana solu kapat zaten. Bunu da bitiremiyorsan zaten yani şeyle oynayayım. Richarlison'la oynayayım. Hadi. Bang! Yeni hareket. Hadi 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 hadi. Hadi. Yeni hareket beyler, yeni hareket. Yeni hareket. Çok iyi lan bu. Bayağı OP'ymiş bu. Ana. Kızdım ya bak, bu maç bayağı heyecanlıyım. Uyuz oldum bu herife çünkü. Kullan L1 R1 sağ nolu flickliyorsun.
Gol de los de casa.
Aa, yedik ya. Lütfen yenilgiyi kabul et. Yendim. Yendik beyler hadi. Yendik hadi. Yes. Bu bizi emcükler. Of çok iyi aldı. Oy Nuri babacığım. OP, OP, OP. 100 bin izleneceğiz YouTube'da bebeğim. 100 bin izleneceğiz YouTube'da. Dedim ki bir yayınla. O öyle... Bak bak pası görüyor musun ya? Kanki biraz sert be. Ya birazcık sert ya. Ben daha iyi atıyorum. Valla ben daha iyi pas atıyorum ya. Alamadım topu ya. Çok basit yedik ya. Alabilirdim ya. Hocam.
Ay çok ya, yarım saniye bekleseydim keşke. Onu gördüm. Bir saat onu bekledim orada. Orada tek düşündüğüm şey oydu. Olsun. Güzel oynadık ama orayı. Ben başarılı bence. Bilemiyorum artık neyi yanlış yaptığımızı. Çok kötü oynuyoruz ya. Çok kötü oynuyoruz ya. Allah çok kötü oynuyoruz. Uyuz oldum ya. Çok sinir oldum ya. Çok kötüyüz abi. Bok gibi oynuyoruz ya. Hiç yetenek sıfır abi. Hiçbir şey yok ya. Hücumda o kadar topun değerini bilmiyoruz ki. Topun değerini bilmiyoruz abi. Çok kötüyüz ya. Çok kötüyüz abi. Hiç topun değerini bilmiyoruz ya. Topu alıyorum, rainbow flick yapıyorum. Benim neyime rainbow flick ya? Adam direkt back direkt back oynadı ve yendi bizi. Biz ne yapıyoruz ya? Hiç şey bahane yok. Adam oynadı yani, yendi. Tamam ya kral. Hadi yenelim. Bu adamı yenelim ya. Geçenki mağlubiyetten sonra ben şu ya bir hızlanma şu fake'ine maç kopacak. Biz hala nelerle uğraşıyoruz ya. Artık topu kaybedeceğinden eminsen orada onu kullanıyorsun. Sol ayağı da okuma artık ya. Heh, sol ayağı da okuma ya. GG. Kingo! Askerden yeni gelmiş gibi oynayalım biraz ya. Yok yok, bu imkansız. Yok yok, bu imkansız. Adamını geriye çekiyor. Hazard bebeğim, Hazard. Gulácsi çaresiz. Savunmada nerede bu adam? Tamam he. Burada olduğunu bilelim de adamın. Ona göre şey yapalım. Oo, bu adam çılgın ya. Time finishing kullanıyorum. Basıyorum. Algılamıyor mu anlamıyorum ki. Kapattık mı? Açıktı aslında bak. Deneyeyim mi? Oğlum çok garip şeyler oluyor ya. Çok garip şeyler oluyor gerçekten. <laughs> Untouchable. China number one yine orada. Sola gitmiyorum birine çarpar diye. Sağa gidiyorum ama Klostermann'ın bacaklarına çarpıyor. Yani terse. Şu scoop dön Neymar olduğu zaman rtg level atlayacak. RTG level atlayacak şu Neymar aldığımız zaman. Babam okudu onu. Sanki biraz daha çevik dönsen var ya.
Offside trap yaptım. Çok gerekliydi. Offside trap pek gerekli değildi galiba o pozisyonda. Şu şuta bak abi. Yani Ronaldo falan da böyle vuruyor, anladın mı? Zaten Ronaldo böyle vuruyor da. Skutek City FC. Valverde sol taraf Bazooka. Defans attı. Oo, hyperlink yapmış. Tamam. Başımız belada. 4-1-2-1-2 mi oynuyor?
Llamada para Guillermo Barrero. Tu hermano te espera en recepción. Repetimos, Guillermo Barrero.
Helal olsun. Çılgın. Bela bu, bela ya. Bela. Kod adı bela. Şuna bak, böyle bir gol yok. Çok güzel attı. <laughs> Yok abi, Dembele dönmüyor ya. Bir tık daha iyi dönse var ya. Vücudumu çevirerek pas atsam. Bir tık daha vücudumu çevirerek pas atabilsem. FIFA bu değil. FIFA bu değil. Onu yapıyorum da FIFA bu değil yani. Söylüyorum yaparken çirkin oldu. Ben oh, işte ah Neymar az kaldı. 2 hafta daha dayanalım. 2 hafta daha dayanalım. Vallahi alacağız seni ya. Ekstra çabalarımla gol atıyoruz ya. Başka türlü olmayacak. Yes hadi! Mbappe! Mbappe! Mbappe hadi! Kaleci Neuer baka kaldı adeta. Ya inanamıyorum ya. Girmez diye bırakıyorum. Kaleci niye oynatmıyorum ya? Abi hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Of, arkaya kaçan toptan gol yemek istemiyorum. Rodrigo. Umutsuz zamanlar sola vuracak. Ananı bacını o ne lan?
Yes, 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 yes. Never give up. Güzel kadro. Oo, bayağı bayağı iyi kadro. Yes, yes, yes. Orada şunu yapabilsem, şunu hep yapabilsem, orada mesela çaprazı sola gitsem blok. Ama sağa gidince Agüero topu ayağından çıkar zaman gol. Bu adam tehlikeli olabilir. Yenilmeyelim, yenilmeyelim. Anlamadım ne olduğunu. Bir daha görmem lazım. Niye kaleden kaçıyorum ya? Bang! Tut bakalım, tut. Tut bakalım. Never give up. Ulan ismine yazık lan. İsmine yazık senin ya. Bugün, lan bugün de mi hak ettik ya? Bugün de mi lahmacun? Saat geç oldu gerçi. Ya ben ona mı attım? Gerçekten. Ben ona atmadım ya. Sol ayağıyla da atamaz zannettim. Sakin. Bang! Hadi hadi hadi. Son anda şu fake yaptım. Son anda şu fake yaptım. Son anda. İmkansız değil. İmkansız değil. Çok iyi oyuncu. Çok iyi oyuncu. Helal olsun. Çok iyi oyuncu. Ekstraydı. Çok ekstraydı. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Kaleci sola oynatacağım. Sola oynatacağım. Ters risk aldım. Risk aldım. Belki oynatmasam atamazdı. Ah be. Güzeldi. Güzel maçtı. Çok iyi oyuncuydu valla. Helal olsun. Diyecek pek bir şey yok. Elimden geleni yaptım. %100'ümü veriyorum. Kaleci oynatmayacağım. Bakalım gol oluyor mu bunlar kaleci oynatmayınca. Inaki Williams'a bak atıyor ya. R1 dribbling hiç yapmıyorum ya. Bu rakip bayağı iyiydi. Ama iyi geldik. Ben çok iyi. Bu maçtan gerçekten çok keyif aldım. Vallahi keyif aldım. Of of bela bu bela ya. Hem de ne biçim bir bela bu ya.
Baksana abi herife. Çok ekstra ya. Abi şunu yenilmeyelim ya. Çok iyi oyuncu biliyorum ama hücumda hiçbir şey yapamıyoruz. Çok kötüyüz. Biz ne yapıyoruz? Hücumda hiçbir şey yapamıyoruz abi. Hücumda hiçbir şey yapamıyoruz. Bu gol ekstraydı. Bunu savunamadım da yani. Dur. Helal olsun ya. Vallahi helal olsun. Kitlendim. Çok kötü bitiriyoruz. 15'e 5 olmamalıydı ya. Abi çok zorlanıyorum ben bu hafta ya. Yani ilk hafta, <laughs> bu hafta ilk hafta. Onu atmadım bu arada, pası şeye attım ya. Mbappe'ye attım ya. Şeyleri değiştirmem lazım ya. Kesinlikle Dembele hiç, Dembele zaten sahada yok. Yok <laughs> Dembele sahada yok. Ama Dembele'den dolayı değil. Biz oynayamıyoruz. Hücumumuz kesinlikle L1 R1 sağ kaldı. Bugün keşfettiğim harekete kaldık ya. Yok ya, oyunun bozukluğundan dolayı değil ya. Hata yapıyoruz ya. Hücumu çok kötü yapıyorum. Hücumda yokum yani. Hücumda yokum abi. Ben böyle hücum. Ben yani kesinlikle hücuma ayar çekmem lazım. Benim olayım hücum zaten. Hücum yapamıyorsak patatesiz zaten.